Merhabalar arkadaşlar. 5. Kesirler çalışma kağıdımızı birlikte çözelim. Paydamızı 35'te eşitleyebiliriz. Bakın burayı 5 ile burayı 7 ile genişletirsem 5 bölü 35 artı 14 bölü 35 elde ediyorum. Bunları da topladığımızda 19 bölü 35 sonucunu elde edeceğiz. Bunlar daha da sadeleşmez zaten, bu şekilde bırakıyoruz. Şu şekilde paydaları birbirine eşit kesirler görürseniz arkadaşlar direkt bunları toplayabilirsiniz. Yani 2 bölü 5 artı şunları toplarsak ne elde ederiz? 6 bölü 6 elde ederiz. Daha sonra bunların paydalarını 30'da eşitleyin. Biri diğerinin katı olmadığı için direkt altlarına yazabiliriz. 12 bölü 30 artı 30 bölü 30. Bunları da toplarsak ne elde ederiz? 42 bölü 30. 42 ve 30 düşünelim. Her ikisi de 6'ya bölünüyor. Bunları 6'ya bölersek 7 bölü 5 sonucunu elde ederim. O da zaten 1 tam 2 bölü 5'i verecektir arkadaşlar bize. Diğer sorumuza bakalım. Böyle tam sayılı kesir tam sayıyı sadece tek başına görürseniz arkadaşlar altına gizli 1 yazın. 5 bölü 1. Eksi şunu da çevirelim. 2 kere 2 4. 1 ekledim. 5 bölü 2. Şimdi paydalarını eşitliyorum. Paydası bunun 1 oldu. 1 kere 2 kere 5 10. 2 kere 1 2. Eksi 5 bölü 2. Bunları birbirinden çıkartırsam 5 bölü 2 sonucunu elde ediyorum. Bu da ne eşit zaten? 2 tam 1 bölü 2. Şıklarda hangisi varsa test çözerken onu işaretleyeceğiz. Hepsinin paydasını 8'de eşitleyebilmemiz mümkün. Şunları sadece 2 ile genişleteceğiz arkadaşlar. 18 bölü 8 eksi 1 bölü 8 artı 2 bölü 8 oldu bakın. 18'den 1 çıkardım 17, 2 eklersem 19 bölü 8. Hatta bunu da tam sayılı kesir çevirsek 2 tam 3 bölü 8 sonucunu elde ederiz. Bakalım tam sayılı kesir vermiş, bileşiğe çevirelim. 4 kere 5 20, 20'ye 3 eklersek 23 bölü 4 eksi 16 ile 2'yi çarptım 32, 1 ekledim 33 bölü 16. Bakın şurayı 4 ile çarptığımızda her ikisinin de paydası 16 olacak. 23 ile 4'ü çarptım 92 bölü 16 eksi 33 bölü 16. Bunları birbirinden çıkartırsak 59 bölü 16. 59 bölü 16 da 3 tam 11 bölü 16'ya eşit olacak arkadaşlar. Bakın az önce şuradaki soruda yaptığım gibi paydaları eşit olduğu için şu ikisini hemen birbirinden çıkartacağım. 5 bölü 13. Yanında da bir tam sayılı kesir var. Tam sayılı kesir bileşiğe çevirsem 40 bölü 39. Şimdi paydalarını eşlemek daha kolay. 3 ile genişletmem burayı sadece yeterli. 15 bölü 39 artı 40 bölü 39. Bunları da toplarsam 55 bölü 39 sonucunu elde edeceğim. Tam sayılı kesir çevirsek 1 tam 16 bölü 39 cevabını elde edeceğiz arkadaşlar. Devam edelim 7. sorumuzda. 5 kere 3 15, 4 ekledim 19 bölü 5 eksi 2 kere 2 20, 2 eklersem 22 bölü 10. Bunları çıkartabilmek için şurayı 2 ile genişletmemiz yeterli. 2 ile genişletirsem 38 bölü 10 eksi 22 bölü 10 çıkarttığımızda 16 bölü 10 elde edelim. Her ikisi de çift olduğu için 2'ye bölüp sadeleştirebiliriz. 8 bölü 5 o da 1 tam 3 bölü 5 sonucuna eşit olacak arkadaşlar. Cevabımızı bu şekilde bulduk.
Devam ediyorum. Burada kısa bir yol söyleyeceğim arkadaşlar size. Bakın tam sayılı kesirlerde toplama varsa şu tam sayıları toplayın. 3, 4, 5, 6. 6 tamı yazın. Daha sonra yanına 1 bölü 9 artı 1 bölü 3 artı 1 bölü 3'ü topladıktan sonra ekleyin. Bunu toplama işlemlerinde yaparsanız daha rahat olur. Çünkü çıkarma işlemlerinde sonuç farklı çıkabiliyor arkadaşlar. Burayı 3 ile, burayı da 3 ile genişlettiğimizde, gerçi paydaları aynı ama biz yine yapalım. Bunları genişletirsek 3 bölü 9 artı 3 bölü 9. Bunları da toplarsak 7 bölü 9 elde ederiz. Bakın 6 tam yazmıştık ya. Yanına da 7 bölü 9 eklersek cevabımızı bulmuş oluruz. 9 kere 1 9, 7 eklersek 16 bölü 9 artı 3 bölü 5. Ne yaptım? Hemen tam sayılı kesri bileşiğe çevirdim. Hemen burayı 5, burayı da 9 ile genişletiyorum. Bakın arkadaşlar 5 ile çarparsam 80 bölü 45. 9'a çarparsam 27 bölü 45. Bunları da toplarsak 107 bölü 45 elde ederiz. 107 bölü 45'i de bileşik kesir olduğu için tam sayılı kesire çevirebiliriz. 2 tam 17 bölü 45 sonucunu elde edebilmemiz mümkün. Son sorumuza geldik. Burayı 9 ile, burayı 7 ile genişletirsem arkadaşlar birbirleriyle çarpıyorum. 9 kere 5 45. 7 kere 9 63. Eksi 7 kere 2 14. 7 ile 9'un çarpımı 63. Bunları birbirinden çıkardığımızda 31 bölü 63 cevabını elde edeceğiz. Sadeleşiyor mu bakalım? Sadeleşmiyor. O zaman bu şekilde bırakacağız. 5. çalışma kağıdımızı çözmüş olduk böylece.